Aslı'yı ikna edebildin mi?
Evet, sana son iyiliğimi de yapmış oldum.
Helal sana. Hayırdır kuzen? Ne bu surat? Bir şey mi oldu?
Deniz'i gördüm.
Yapma ya. Konuştunuz mu?
Hayır, yanında Koray vardı. Hani şu dizide beraber oynadıkları çocuk.
O ezikle mi birlikte yoksa?
Ya bilmiyorum, ayrıca bana ne ya?
Sana ne de canın sıkılmış ama.
Neyse kapatalım bu konuyu. Ben üstümü değiştirip Eda'ların yanına ineceğim.
Tamam. Üstümü değiştirip geliyorum ben de.
Hadi.
Deniz Hanım, Koray'la size görüntülenmekten neden rahatsız oldun? Deniz Hanım, aranızda bir aşk var mı?
Arkadaşlar biliyorsunuz Koray Bey benim diziden arkadaşım. Karşılaştık, bir şeyler içtik. Hepsi bu. Teşekkürler. Kolay gelsin. Sen ne yaptığını zannediyorsun? Beni orada o şekilde bırakıp nasıl gidersin?
Bunda bu kadar tepki verilecek ne var? İlişkimizin duyulmasını mı istiyordun?
Hayır ama yine de bu şekilde davranman gerekmezdi. Bu davranışının açıklaması bu olamaz.
Of Deniz. Ne anlatıyorsun? Bunalttın beni. Uğraşamayacağım.
Sen bunu hak ettin Deniz.
Volkan, kız arkadaşını teşrif edemedi bir türlü. Var mı öyle biri?
Var Çağla'cığım. Hatta şu an tam arkanda duruyor.
Yok artık. Aa.
Aslı. Çağla, Burak'ın kız arkadaşı.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Eda, kız kardeşim.
Merhaba. Çok memnun oldum.
Ben de öyle.
Barış.
Merhaba Aslı'cığım.
Merhaba.
Burak'ı zaten tanıyorsun.
Maalesef.
Ne haber Aslı?
İyidir.
Siparişlerinizi getirdim efendim.
Ay! Ay! Ay dikkat etsene ya.
Affedersiniz, istemeden oldu. Hemen hallediyorum.
Ay ne yapıyorsun ya? Ay, gitti çantam.
Çağla abartma istersen, olan bir şey yok. Altı üstü kola.
En sevdiğim çantamdı benim ama. Bütün keyfim kaçtı şimdi.
Tekrar kusura bakmayın.
Bence eleman seçerken daha dikkatli olmanız lazım. Böyle çok müşteri kaçırırsınız. Dua et otel sizin. Yoksa şimdiye kadar ortalığı ayağa kaldırmıştım. Dikkatsiz şey.
Voleybol oynayalım mı? Havamızı değiştirelim.
Güzel fikir. Aslı sen de katılır mısın?
Olur.
Çağla sen?
Olur peki.
E hadi o zaman. Kalkın. Kızlar harikaydınız. Burak'cığım, yemekler sizden. Ne ısmarlıyorsunuz?
Tek başıma anca bu kadar. Barış bugün tam bir hayal kırıklığıydı. Çağla'yı saymıyorum bile.
Ay Burak abartma istersen. Elimizden geleni yaptık. Altı üstü bir oyun.
Tamam onu boş verin. Hadi denize girelim.
Hadi o zaman. Dubalara kadar yüzüp gelelim.
Bana uyar.
Bana da. İşte bunda rakip tanımam.
Aslı sen gelmiyor musun? Ben yüzme bilmiyorum.
Nasıl yani? Gerçekten mi?
O zaman ben de Aslı'yla kalıyorum.
Ay sevgilisini de yalnız bırakmazmış. Ya Aslı ne kadar doğal ve içten. Ben çok sevdim. Hele Deniz'den sonra.
Evet, iyi bir kıza benziyor.
Umarım abim o Deniz'i unutturabilir. Ay nereden bulmuş bu kızı hiç anlamadım. Deniz'den sonra bana çok vasat geldi. Volkan'a hiç yakıştıramadım.
Bilmem ki nereden bulmuş.
Benim için kalmana gerek yoktu.
Yalnız kalmak istiyorsan gidebilirim.
Hayır, yanlış anladın.
<laughs> Şaka yapıyorum. Pardon.
İyisin değil mi? Kafasına kafasına attığın topları gördükten sonra harikayım diyebilirim. Çok iyi yaptım ama değil mi? Kızım zaten 10 gramlık beyni vardı. Senin attığın toplardan sonra bence 1 gram bile kalmamıştır. Ya bu Burak buna nasıl katlanıyor hiç anlamıyorum. Ya Burak ne ki kendisine olsun. Tencere kapak misali işte. Geliyorsun biberi, ben gidiyorum hadi.
Abine göre çok sıradan bir kız bence.
Ben hiç öyle düşünmüyorum. Ben çok sevdim. İyi anlaşacağımıza da eminim. Bence sen sadelikle sıradanlığı birbirine karıştırıyorsun Çağla'cığım. Hadi Aquapark'a gidelim.
Önce bir selfie çekelim.
Herkes sevgiye doymuş mu sandın da yaralarını da sarmış mı sandın? Göze gelmekten korkmaz mısın ya da canımıza kastın var? Bunlar mahreme aykırı mevzular da dokunanın kalbini yakan arzular. Tamam anladık sevgilin var, sevgi gösterisi bir yere kadar. Göstere göstere bir hal oldun, herkesin içinde sevgiye boğdun. Sarmaşalaşarlar, herkes seni izler. Ben diyorum ki yanında sevdiği olan var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var, doymayan var, kırılırlar. Yanında sevdiği olan var, olmayan var, kıskanırlar. Yüreği sevgiye doyan var, doymayan var, kıskanırlar.
Ya kaydırak çok heyecanlı değil miydi?
Evet ben ilk başta çok korktum ama sonra çok eğlendim.
Ay!
İyi misin?
İyiyim.
Kız arkadaşının elinden tutsana Volkan. Aa, siz hala el ele tutuşmadınız mı yoksa?
Ay çok tatlısınız ya. Birbirinize çok yakışıyorsunuz.
Eda.
Tamam sustum. Öyle değil mi gerçekten?
Kesinlikle. Eda seni duyuyorum.
Aa, abicim burası neresi?
Hayvanat bahçesi.
Gerçekten mi?
Gelin göstereyim.
Olur.
Aşkım ben çok yoruldum. Odaya mı gitsek?
Olur, gidelim. O zaman yemekte görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Çağla gittiğine göre artık rahat olabiliriz.
Aa, köpeklere bakın.
Çok tatlılar. Sevebilir miyiz abi?
Tabii ki.
Sen de benim gibi seviyorsun galiba hayvanları.
Evet, çok severim.
Ya ben sırf bu yüzden veteriner olmak istiyorum. Hayvanları ücretsiz tedavi etmek istiyorum.
Ya çok güzel bir ideal. Umarım gerçekleştirirsin.
Umarım. Seni çok sevdim. Abimle hiç ayrılmayın.
Of be, gerildim. Ne zormuş sevgiliymiş gibi yapmak.
Oğlum sevgiliymiş gibi yapma sen de. Bak Aslı tatlı kız. Bence olursunuz.
Saçmalama.
Hocam unut artık şu Deniz'i.
Eda, hadi gidelim artık.
Tekrar geleceğiz. Tamam mı kapışlar?
Ben yemek için gelip seni alırım.
Peki.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abi bayıldım Aslı'ya ya. Ne kadar doğal, ne kadar tatlı bir kız. Hayvanları da çok seviyor. Deniz uyuzu gibi değil.
Eda.
Hiç Eda falan deme abi, yalan mı? Nefret ediyordu hayvanlardan. Hayvanları sevmeyen insanları sevebilir mi hiç?
Katılıyorum.
Hah, bir de sen başla Barış, aferin.
Tamam tamam gerilme hemen. Hadi akşam yemekte görüşürüz.
Benden sonra neler yaptınız çabuk anlat. Bir şey yapmadık. Bir şeyler var gibi sende ama. Dökül bakayım. Senden hiçbir şey saklanmıyor. Saklanmaz canım. Dökül hemen. El ele tutuştuk. Ne? El ele mi tutuştunuz? Nasıl yani el ele tutuştunuz? Bayağı bildiğin el ele tutuştunuz. Yani senin el... Kızım, yani şimdi gerçekten çıkıyor musunuz? Maalesef ki hayır. Aman canım olsun. Yani yalandan da olsa nasıldı? Harika. Ay çok heyecanlı ya. Kızım böyle her geçen gün hayaline adım adım yaklaşıyorsun.
Ay kızı görsen şoka girersin. Sana o derece söylüyorum Tuğçe. Dibin dibi. Ay zannedersin Volkan'ın sevgilisi değil, otelde çalışan garson. O derece diyorum ya. Zaten kızı gördüm, hemen şüphelenmekten vazgeçtim. Ay birazdan fotoğraflarımızı internete koyarım, görürsün. Tamam tamam, hemen koyuyorum.
Kızım çok güzel oldun.
Gerçekten mi? Pek bir şey yapmadım ama.
Bir şey yapmana gerek yok ki. Aşktan o canım benim. Yüzüne yansıyor.
Ne aşkı ya. Ama hoşlanıyorum diyelim.
Tabii tabii. Ben seni bugün Volkan'ın yanında gördüm bir kere.
Hadi ya. Çok mu belli oluyor? Volkan anlamasa bari.
Aman canım anlarsa anlasın. Hatta daha iyi bile olur. Bence bu akşamdan sonra kesin sevgili olacaksınız.
Ay dur beni iyice heyecanlandırma. Zaten elim ayağıma dolanıyor.
Tamam tamam sustum.
Ay siz ne yapacaksınız akşam?
Bilmiyorum. Aramadı ki.
E sen arasana. Hep o mu seni arayacak?
Haklısın aslında.
Kim ki arayan? Neden açmıyorsun?
Açmıyor. Aman canım açmazsa açmasın. Ben zaten Bodrum'a inerim. Üstüme başıma bir şeyler alırım. Odaya tıkılıp kalacak halim yok ya. O da sonra ararsa gelir yanıma isterse. Değil mi?
Geldi, geldi.
Merhaba.
Merhaba.
Hazır mısın?
Hemen geliyorum.
Bugün hiç konuşamadık. Nerede okuyorsun Aslı?
Ben geçen sene ailevi sorunlar yüzünden okuyamadım. Yani inşallah bu sene bir aksilik çıkmazsa.
Ne okumayı planlıyorsun?
Güzel sanatlar resim.
Aa, süper. Ya benim hiç resme yeteneğim yok. Çok isterdim. Ya bence çok özel bir yetenek. Ne kadar şanslısın.
Teşekkürler.
Aynen ben de. Yani çöpten adam bile çizemem. Volkan olmasaydı resim dersinden kesin çakardım.
Evet. İlkokul, ortaokul ve lisedeki bütün resimlerini bana çizdirdi. Ama asıl bomba ne biliyor musunuz? Burak'ın notlarının benim notlarımdan daha iyi olması. <laughs>
Ailen ne işle meşgul? Kimlerdensin?
Kimlerden olduğunu ne yapacaksın Çağla? Saçma sapan sorular sormasana.
Ne var ya? Nasıl tanıştınız bari onu anlatın.
Aa evet, ben de çok merak ediyorum. Nasıl tanıştınız?
Bu soruyu sen cevaplamak ister misin Aslı?
Olur, anlatırım. Pastaneden çıkmıştım. Elimde bir kutu pasta. Yolda giderken ara sokaktan arabasıyla Volkan bir anda karşıma çıktı. Az kalsın beni eziyordu. Tabii o panikle pasta elimden fırladı, kafamdan aşağı düştü.
<laughs> İnanmıyorum.
Şaka gibi. Ben olsam çıldırırdım. Herhalde çok sinirlenmişsindir Volkan'a.
En başta çok sinirlendim. Ama Volkan o kadar nazik, o kadar centilmendi ki... arabadan inip hemen iyi olup olmadığımı sordu. Sonra gideceğim yere kadar bırakmayı teklif etti. Böyle tanıştık işte.
Çok romantikmiş.
Evet, ilginçmiş.
Ne derler? Büyük aşklar kavgayla başlarmış. Yani sizinki biraz kazayla başlamış sanki ama.
Benim bakacağımı biliyor tabii. Volkan'la kızın fotoğrafını bilerek çekip koymuştur.
İzninizle.
Bu kız şimdi niye arıyor ki? Hem evlenme teklifini reddetti hem hala peşinde.
Efendim. İyiyim Deniz. Sen nasılsın?
Bugün konuşamadık. Yanında kız arkadaşının olduğunu görünce selam vermek istemedim.
Öyle mi? Ben de yanında erkek arkadaşın olduğu için konuşamadın sanmıştım. Neyse. Neden aradın beni?
Mümkünse seni görebilir miyim? Sana söylemek istediğim bazı şeyler var.
Müsait değilim. Bizim konuşacak bir şeyimiz kalmadı. Her şeyi konuştuk ve bitti.
Peki. Hoşça kal. Kahretsin.
Kalkalım mı? Ben kendi adıma çok yorucu bir gün geçirdim.
Aynen, bence de öyle. Pardon, hesabı alabilir miyiz?
Her şey için teşekkürler. Umarım sana karşı yanlış bir davranışım olmamıştır.
Hayır, olmadı.
Sevindim. Ya bu akşam zaman zaman zor durumda kaldın, gerildin ve bu beni çok rahatsız etti. Yani sana böyle bir şey yaşatmaya hakkımız yoktu. Senden tekrar her şey için özür diliyorum. Ben yarın herkese ayrıldığımızı söyleyeceğim. Ama Eda bana çok kızacaktır. Çünkü seni çok sevdim.
Ben de onu çok sevdim.
Neyse. Senden tekrar özür diliyorum. Kendine iyi bak.
Teşekkür ederim. Sen de kendine iyi bak.
Aslı, ya emin misin? Biraz daha kalsaydın.
Yok Gonca, buraya kadarmış. Yani ben onların sadece yalanlarının bir parçası olabilirim, gerçeklerinin değil.
Özür dilerim canım. Ben de seni zorladım.
Ya seninle bir ilgisi yok ki. Üst üste yaşadıklarım beni bunalttı. O kadar sakin bir hayatım varken birden başka bir şeyin içinde buldum kendimi. Yalan söylemek bana göre değil.
Ya şimdi ben sensiz ne yapacağım?
E sen de gel benimle. Kalmak zorunda değilsin ki. Hem dönünce illa bir iş buluruz. Buralar bize göre değil. Kimin ne olduğu belli değil. Kısa zamanda neler yaşadık görmedin mi?
Evet ya. Pislik. Hala bana yaptıklarına inanamıyorum biliyor musun?
E sen de dön benimle. Lütfen.
Evet ya. Ben ne diye kalıyormuşum burada daha fazla? Boyumuzun ölçüsünü aldık kızım. Tamam. Beni de bekle. Hemen eşyalarımı hazırlıyorum ve gidiyoruz buradan, tamam mı?
Ah! Elçin de geldi.
Merhabalar, afiyet olsun.
Hoş geldin.
Hoş geldin Elçin'ciğim.
Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ailemiz de tamamlandı. Anneciğim canım. Hayatım, odana yerleştin mi? Bir eksik yok umarım.
Yerleştim hayatım. Konukseverliğinizi otelinize de yansıtmışsınız. Her şey muazzam.
Sağ ol canım.
Beğenmene çok sevindim.
Afiyet olsun. Volkan'cığım sana da çok teşekkür ederiz. Biz yokken her şeyle ilgilenmişsin.
Ne demek amcacığım?
Burak oğlum sana da teşekkür ediyorum. Sen de çok yardımcı olmuşsun. Umarım İstanbul'da da aynı disipline devam edersin.
Tabii babacığım.
Ay Nihat, yani benim çocuklarımı yorma artık. Genç onlar canım.
Haklısın yengecim ya. Bu yaşta bu kadar olgunlukta, bu kadar çalışmak da iyi değil.
Ya süpersin amcacığım ya.
Hemen destek buldun.
Yemekler de bir harikaymış. Nefis.
Sorma Elçincim. Ben burada diyetimi bozdum. <laughs> Kilo almam umarım burada.
<laughs> Almazsın hayatım, onu dengelersin sen.
Hiç merak etmeyin, siz hep çok güzelsiniz.
Ay canım benim güzel kızım. Sensin güzel olan.
Senin duvarların kadar benim kanatlarım var. Dik yokuşların kadar su kaydıraklarım var. Çilek kokan hayat.